Omuz vurarak unutma. Gir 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 gir. Ayakkabını çıkartma. Kanka ayakkabını niye çıkarttın?
Ayakkabımı niye çıkartayım, ayakkabısız mı?
Kanka ayakkabınla gir.
Hayır oğlum, ben ayakkabısız girmem içeri.
Oğlum hırsız dediğin veya da birini kaçıran <laughs> saygılı ya.
Oğlum ayakkabı hayatta girmem içeri. Kafası olur mu diye.
Nefesim kesildi. Tamam tamam, sakinim. Sakinim dur. Kanka ayakkabını çıkartma. İnandırıcı olsun. Allah'ım yarabbim. Gözümden yaş geldi ya.
Baştan bir
Ay saygılı hırsız. <laughs> Tamam dur baştan. Kardeşim kolay gelsin. Evet. Şimdi vloga başladık. Ormana doğru gidiyoruz. Yasin de burada. Soru cevap videosunu hazırlayacağız. Bu arada videoda bir konuk oyuncumuz var. Çok değerli.
O da sürprizimiz olsun.
He?
Sürprizimiz olsun.
Sürpriz mi olsun, şimdi mi göstereyim?
Şimdi bence sürpriz olsun.
Evet, videoda bir konuk oyuncu var. Tahminler var mı? Önce onları bir yazın. Benim videomda kim oynayabilir? Bir tane konuk oyuncumuz var dediğim gibi.
Hem de çok güzel.
Hem de çok tatlı bir oyuncu.
Sağlamdır.
Dünyalar tatlısı ve çok güçlü. Çok güçlü biri.
Ormanda tanıştık.
Ormanda tanıştık, evet. Ormanda tanıştık. Dedim ne geziyorsun lan burada?
Ama aslan değil. <laughs>
Ama aslan değil. Kaplan mı? Hayır. Kafa sallıyor deli gibi. <laughs>
Rap yapıyor. <laughs>
Rapçi. Aynı zamanda da rapçi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şu soru cevap videosu beni bitirdi. Yasin'i ayrı bitirdi, beni de bitirdi. Vallahi billahi.
Ne yapalım biraz dur burada dinleyelim.
Dinlenek mi? Hadi biraz az bir şey dinlenelim. Ya o değil de çok sıcak. Sıkıntı orada. Güneş tepede. Konuk oyuncu da beni yoruyor. Konuk oyuncu kim mi? Göstereceğim bir dakika ya. Bir sabır olun, az dinlenelim.
Konuk oyuncu videoda.
Nerede?
Konuk oyuncu videoda.
Evet, bu videoda açıklanacak. Konuk oyuncumuz çok değer verdiğim kişiliktir. Kimseye yalan söylemez. Nasıl biridir Yasin? Başka? Senden de alalım. Var mı?
Sesi çıkmaz.
Hiç sesi çıkmaz. Çok usludur.
Sakindir.
Sakindir. Ondan sonra orman, aynen ormanın kralıdır.
Ormanın efendisidir.
Neyse birazdan göstereceğim. Geliyorum.
Biraz.
Adam yoruldu ya. Emek çok. Videoyu beğenin. Beğensinler mi kanka?
Videoyu beğenin. Like atmayı da unutmayın.
Hadi bakalım. Ve Yasin'le birlikte böyle bir yerdeyiz.
İnsanlar piknik yapıyor.
İnsanlar piknik yapıyor. Biz sandalye taşıyoruz. Böyle manyak gibi. Yasin.
Ve ben üzerinde oturuyorum. <laughs>
Ve üzerinde oturuyor. Ve şu konuk oyuncuyu önden göndereceğim çünkü beni çok yoruyor. Onu da şöyle takdim edeyim size. <laughs> Kanka yukarıya çıkacaksın, tamam mı? Bak yukarıya doğru çık, biz yukarıya çıkacağız. İleride bizi bekle. İleride bizi bekle. Aynen dümdüz devam et. Bak buradan yukarıya çıkacaksın. Unutma.
Ama yanlış yere gidiyorsun.
Kanka biraz sağ yap. Sağ yap kankam.
Ama sağ sağ.
Sağ kanka. Senin sağın solun yok mu sen? Bak sola gidiyorsun ama. Tam sola git. Sola git dersem herhalde sağa gider.
Evet bak kısa sağ.
Bak sağa doğru döndü. Kanka yok sağ, yok bu tarafa bak. Canım benim. Bak buradan. Şuradan yukarıya çıkacaksın. Yoruyorsun beni be. Harbiden yoruyorsun beni. Buradan çık. Kanka sağ yap. Bak ısrarla sol yapıyorsun.
Sol yap.
Sol yap lan. Sol yapamazsın. Hadi. İnada getirelim. Kankam nereye? Dur daha video çekeceğiz, dur. Dur. Gel. İnsanlar yüzünü merak ediyordur. Dur bakayım. Evet bu kankam da böyle biri. C E. Odaklan odaklan. Heh.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Nasıl? Oğlum bak uçmayı da öğrendin ha. Şş. Bak uçmayı da öğrendin, helal olsun sana. Bak bak nasıl seviniyor bak, uçabildiğine nasıl seviniyor bak.
Yüzmeyi de biliyor.
Dur. Bak uçabiliyorsun artık sen. Süper kaplumbağa. Yalnızca Xir ve X ailesi kanalında. Tamam artık in. Başım döndü, in. Başım <laughs> döndü.
Onun da başı döndü.
Vallahi onun da başı döndü ha.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay. Beni aramayı unutma. Ve kanala abone ol.
Mutlaka. Like atmayı unutmayın ha.
Evet, like atmayı unutmayın. Bu arada
Abone olmayı da unutmayın.
abone olmayı da unutmayın. Ve bir şey daha var. Şu an biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Saklambaç oynuyoruz. Konuk oyuncumla birlikte saklambaç oynuyoruz. Şimdi saklandı. Hazır mısın?
Neredesin?
Neredesin?
Ne yapıyorsun?
Acaba nerede? Yasin söyleme yerine.
Nerede?
Nerede? Dur arka kameraya geçeyim.
Nerede?
Öyle birlikte arayalım. Ya nereye gitti bu ya? Kesin burada.
Yok oğlum, o tarafta değil ya.
Sıcak mı soğuk mu? Buralarda bir yerde değil mi?
Soğuk.
Soğuk mu?
Soğuk.
Buralarda bir yerde olmalı.
Diyorum soğuk.
Buralarda bir yerde olmalı.
Evet, ılık.
Kanka nerede?
Kanka nerede biliyor musun?
Nerede?
Sıcak.
Sıcak mı?
Sıcak.
Buralarda bir yerde o zaman.
Sıcak yaklaşıyorsun. Sıcak. Şok.
O zaman buradasın.
Yok, soğuk.
Buradasın.
Soğuk. Soğuk.
Allah Allah. Nereye gitti bu ya?
Sıcağa doğru yaklaşıyorsun. Aha, sıcak sıcak sıcak.
Allah Allah. Nereye gitti bu ya?
Ne oldu? Beni bulamadın mı? <laughs> Ara tara tırım tırıs yok değil mi ama?
Aa. <laughs> Buldu mu?
Hayır. Buralarda bir yerde olmalı. Buralara bir yere saklandım biliyorum.
Neredesin sen?
Bence şuradasın.
Bakayım, o ara değil mi orada?
Gel buraya. Neredesin sen? Burada da yok.
Konumuz kayboldu.
Konuk kayboldu. Konuğu kaybettik. Şirkete ne diyeceğiz biz?
Ne yapacağız şimdi?
Konuk nerede acaba?
Şunun altında olabilir mi?
Nerede bakayım?
Bak bakayım.
Burada mı acaba? Acaba burada mı? Acaba?
Aa.
Aa, burada kim var? Vallahi yakaladım seni.
Neredesin sen ya?
Ha? Şş, bak bak, çık çık oradan çık. Görüyorum seni.
Kafanı çıkar ortaya.
Çık ortaya. Görüyorum seni.
Çık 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 çık.
Yakaladım seni. Dur. Kayma. Kanka seni yakaladım.
Ama kendini göster.
Göster kendini.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Göster bana o eşsiz dansını. Kanka. Hadi hadi yakalandın, hadi çık artık. Çık oradan. Sana diyorum. Alo. Gideceğim mi? Gidecek misin? Hadi bir daha saklan hadi. Hadi bir daha saklan. Ama çabuk saklan bak.
Bak kapıyı çıkarttım.
Bak 20'ye kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oo çok yavaşsın ama ya. Biraz daha hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Çabuk. Tamam hadi 50'ye kadar sayıyorum hadi. Bak daha da çıkmam ha o kadar. Kanka sen saklanınca bana ses ver, tamam mı? Bak bak götüne vurayım bir tane. <laughs> Götüne vurayım bir tane. Lan çabuk lan. Lan çabuk lan. Lan hadi lan. Hadi lan. Hadi. <laughs> Hadi açtım müziği hadi. Hey hey hey. Hadi açtım müziği. Bangır bangır hadi. Müzikle eğleniyor ya. Tamam bu kadar yeter. Sen şöyle seni ben gölgeye bırakayım. Tamam mı? Sen burada hayatına devam et. Görüşürüz. Kendini izlemeyi unutma. Bay bay. Durmadım videoyu. Evet şimdi size evimi göstereceğim. Bak benim ev nerede biliyor musun? Bak hazır mısın? Bak ev tam şurada. Bak burada. Bulabiliyorsan bul. Burada. Ankara beni bulsun. <laughs> Ankara beni bulsun. Yarın öbür gün hazine açıldığında canlı yakarım.
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Ola.
Sizleri seviyoruz.
Evet sizleri seviyoruz ve gerçekten çok uğraşıyoruz. Bu sıcakta harbiden özellikle de bak Yasin. Diğer konuk oyuncu daha çok yoruldu, onu saymıyorum.
Evet, 2 kilometre yol yürüdük sizin için.
Vallahi billahi ya.
Siz sadece bir like atıp abone olacaksınız.
Hepsi bu. Sadece bir tuş. Manzara güzel.
Kişi ya.
Burası Sultanbeyli. Hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Pubg Mobile oynuyoruz desek yalan olur. Bugün ormandayız.
Bugün soru cevap çekiyoruz. Siz soruyorsunuz, Yasin cevaplıyor.
Aynen öyle.
Pardon. Xir yanıtlıyor. <laughs> Yasin kim?
Yasin kim?
Kim Yasin?
O kim?
Çık lan şuradan.
<laughs> İksir geliyor.
Geliyor geliyor. Bakalım. Evet. Bence açı güzel.
Nerede? Ulan iksir.
Ne oluyor?
Anlat.
Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullandım kamyonu. Ne anlatayım kardeşim?
Agresif.
<laughs> Agresif demeyecektim.
<laughs> Ya boş ver.
Tamam. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. <laughs> Kanka.
Ben sana bakmayayım neyse. <laughs> Xir uyan.
Ne oluyor?
Anlat.
<laughs> Vallahi iyi video çekiyorsun. Kanka vallahi gülesim geldi. <laughs> Tamam. Tamam tamam hadi.
Nedir şartın?
Beni bırakacaksın.
Sorularım bittikten sonra.
Söz mü?
Söz.
<laughs> Allah çarpsın de. Tamam ellerimi aç o zaman.
Ya kaçarsan?
Ayaklarım bağlı.
Tamam açacağım ellerimi.
<laughs> Çok mantıklı. <laughs> Dur dur. Çok mantıklı bir şey söyledim. <laughs> Ayaklarım bağlı. Daha dur tekrar girek dur. Evet X ailesi, şimdi soru cevap videosunu çektik ve eve doğru gidiyoruz. Ve Yasin de burada. Yasin'le birlikte videoyu çektik. Bakalım nasıl bir şey olacak. Daha edite sokmadık. Bir edite sokalım bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya. Bir de vlog çekelim dedim. Bu arada videoyu çektik bitirdik ama böyle yolda yürürken, yani daha doğrusu eve doğru giderken bizim bu Junior vardı ya, Junior.
Konuğumuz.
Konuğumuz. Bizim bir tane konuğumuz vardı. Onun bebişini bulduk. O da burada. Lan yavrusunu bulduk onun, yavrusunu. Baksana küçük bu. Bu yavru aynı. Aynısı değil. Bir de küçüğünü bulduk bunun. Az önce elime işedi, çaktırma. Az önce elime işedi. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ama elime dırtladı. <laughs> Dırtladı desem daha mantıklı. Sen niye elime işiyorsun ya? Ha? Sen neden elime işiyorsun?
Korkuttun onu.
Korkuyor musun? Ben de korkuyorum. Bak bak bak. Odaklanıyor mu? Ha.
Hadi hadi.
Dur geliyorum. Bu da onun bebeği. Küçücük. Az önce... Aha sıçıyor mu lan? Sıçıyor herhalde, bilmiyorum. Aman aman. Elime yapma sakın ha. Bunu da şöyle ileride bir yerde bırakacağım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak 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 bak. Delirdi. Yalnız bu çok güzel ya. Ben bunu beslesem mi? Yemin ederim beslerim. Vallahi beslerim. Çok güzel. Baksana, ama kendi doğası tabii daha iyidir onun için. Hadi X ailesine merhaba de. Merhaba. Merhaba. Hepinize merhaba X ailesi. Ben kaplumbağa. Ben kaplumbağa. Ama ninja kaplumbağa değilim.
Ninja kaplumbağa.
Ninja. Çok güzel. Ağzının içinde sanki bir şey var. Evet. Şimdi bu arkadaşı buraya bir yere salacağız. Kendi doğasında eminiz ki daha mutludur.
Ama burada mantar var lan.
Mantar mı var? Hani? Onlar zehirlidir ya. Uçuyor.
Bak şuraya bırak.
Uçan kaplumbağa.
Şuraya bir yere bırak.
Başını döndürüp bırakayım mı? <laughs> Bak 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 uçuyor. Woohoo!
Hadi hadi.
Uçan kaplumbağa. Hadi sen buradan git, benim de başım döndü, Allah'ın belası gitti. Hadi git bakalım. Minnak. Bu da çok küçük ya. Hadi bay bay. Allah'ım bacaklara bak. Minnak minnak. Hadi görüşürüz. Babana selam söyle. Hadi bay bay. Evet, bunu da burada bırakalım. O da yolunu bulsun buradan. Gerçi biraz aşağı getirdim ama şu birazcık yukarıda buldum. Ama o eminim ki yuvasını bulacaktır. Yasin de beni orada bekliyor. Dövecek gibi bakıyor. Yavaş yavaş gidelim bence. Bence evet, kaydı kapat diyor yönetmenimiz. <laughs> Yönetmenimiz kaydı kapat diyor. Sizi doğayla baş başa bırakıyorum. Abi kanaryalar çok güzel ötüyor ya.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana hey ormana. <laughs>
Kapat şunu. Kapat şunu sandalyeye.
Dur geliyorum. <laughs> Adam yoruldu ya. Bir gün buraya pikniğe gelelim. Bizim evin oradaki ormanda böyle. Bizim ev buraya yakın ya. Uzak değil. Yani bu orman bizim eve yürüme mesafesi tahminimce yürümeyle 10 dakika. Evet, bu vlogun da burada sonuna gelelim. Hatta vlog demeyelim de kamera arkası diyebiliriz aslında. Yasin de burada. Yasin, artık son finişi yapıyoruz. Var mı eklemek istediğin bir şey? Kapatalım.
Abone olun. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz X ailesi. Bay bay.